Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Uzi'ye tanıtacağız. Uzi derken setini ilk bundan tanıtayım. Alo. Bak öldürürüm ha. Helal. Tamam. Geçelim işte. Normal telsiz. Polisin telsizi. Jump. Ha, öldürürüm ula. Aynen öyle. Ananı. Neyse. Bir şey yok. Abonelerimiz güzel. 4 abone olmuşuz. <laughs> Güzel derken neresi güzel ya? 10 abone olun. 10 abone olsak daha iyi anasını satayım. Neyse tamam. Tamam. Evet. Evet arkadaşlar, kelepçe. Yaptıklarım için pişman değilim ha. Aklım hala yapmadıklarımda. Uzi. Hayla mıkılingin kısmanım. Dur. Hayırdır Serdar? Diyor. Ana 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 ana. Durun beyler. Ne bu la la la. Arkamızdan vurulduk.
Ama her neyse. Bunu tanıtalım. Böyle. Kolumuza takıyoruz. Çıkartıyoruz. Sonra şöyle yapıyoruz. Kapanıyor yani. Bu kadar. Uzimiz var. Ha, şurada mermisi var. Yalan işte. Hep yalan. Hep yalan ama. Neyse. Hep yalan. Yani hep yalan abi. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bugün konumuz buydu. Şöyle silahlarımızı sallıyorum. Yani hareketli yaparız yani. Silahları gösterdik. Evet arkadaşlar. Bugün videomuz buydu. Yarın ya da bir gün görüşürüz yani. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve atmazsanız da canınız sağ olsun. Bana silah kapatıyorum.